Evet, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olması nedeniyle mesaj yayınlayan diğer isimse DENİZLİ Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer'di. Diğer taraftan Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Bağcı da çalışan gazetecilerin gününü kutladı.
Ne yapıldığının hesabı verilebilecek düzeye gelmeli diye de biz.
Başkan Özer mesajında bu bağlamda her ortam ve şartta büyük bir özveriyle çalışma gayreti içinde olan basınımızın halkımızı bilgilendirmeleri adına daha iyi ve güzel şartlarda görev yapmasını temenni ederiz. Tüm gazetecilerimizin çalışan gazeteciler gününü tebrik ediyor, sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum dedi. Diğer taraftan mesaj yayınlayan bir diğer isimse Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Bağcı oldu. Bağcı, Cumhuriyet'in ve demokrasinin temel unsurlarından biri olan basının demokratik düzenin sağlıklı işlemesi açısından vazgeçilmez bir unsur olduğunu belirtti. Rektör Profesör Doktor Bağcı, toplumda huzur ve güven ortamının sağlanmasında basının önemli bir payının olduğunu söyledi.